Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercun Uğurlu. Bu videomuzda moto modları ve dünyanın en ince amiral gemisi statüsündeki akıllı telefon olmasıyla dikkat çekici duran Lenovo Moto Z'yi tüm detaylarıyla değerlendiriyoruz. Google'ın Project Ara'sı ile başlayan modüler telefon hayali belki şimdilik rafa kalktı ancak bu hareket pek çok teknoloji devine bir fikir verdi. L G G beşte de gördüğümüz kısmi modüler telefon tasarımı Moto Z'de de temel alındı ve telefon bu şekilde karşımıza çıktı. İncelememiz için bize modları ile birlikte gelen Moto Z, hatırlayacak olursanız geçtiğimiz haftalarda Chip Tech Talk canlı yayınımızda da derinlemesine konuştuğumuz bir akıllı telefon olmuştu. Telefonun gerek kendisinden gerek modlarından incelememiz boyunca sizlere bahsedeceğiz. Fakat söze her zaman olduğu gibi önce fiyatla başlayalım. Moto Z şu an ülkemizde iki bin üç yüz doksan dokuz T L fiyat etiketiyle satışta bulunuyor. Bu fiyatıyla şu an Galaxy S yediden ve Zenfone üç Deluxe'ten ucuz olan e, Moto Z, H T C on ve Xperia X Z modelleriyle de yan yana duruyor. L G G beş ise ondan bir miktar daha ucuz konumda. Bu bağlamda Moto Z'nin fena bir fiyatla satışta olmadığını söylemek lazım. Çünkü pazara yeni giren akıllı telefonların çoğu hatırlayacak olursanız üç bin T L barajından giriş yaptı son dönemde. Moto Z ise İlk girişte iki bin dört yüz doksan dokuz T L'den kapıyı açmıştı. Şu anda da biraz ucuzlayarak iki bin üç yüz doksan dokuz T L'ye bulunabiliyor olması Moto Z'nin fiyatıyla iyi bir seviyede olmasını sağlıyor. Peki telefon bize neler sunuyor? Bu fiyatı hak ediyor mu? İlk başta söze tasarımı başlayalım. Moto Z'nin tasarımında sanıyoruz ki ilk bahsetmemiz gereken nokta inceliği olmalı. Çünkü telefon fazlasıyla ince. Yalnızca beş nokta on dokuz milimetre kalınlığında olan telefon bu değerle şu an amiral gemisi statüsünde yer alan akıllı telefonlar arasında dünyanın en ince tasarımına sahip. Bu incelik onun fazlasıyla zarif görünmesini sağlıyor ancak onu elde tutmayı da bir o kadar zorlaştırıyor. Lenovo da bunu düşünmüş olsa gerek ki Moto Z'nin kutusuna bir de arka kapak yerleştirmeyi ihmal etmemiş. Evet, telefonla birlikte kullanacağınız ilk mod Moto Z'nin arka kapağı oluyor. Hatırlarsanız Nokia'nın eskiden değiş tokuş kapakları vardı. Moto Z'nin bu kapağı da açıkçası onu fazlasıyla benzetiyor. Kapağı telefon arkasına yerleştirdiğiniz anda alttaki mıknatıslı pinler hemen birbirini tutuyor ve kapak telefona oturuyor. Kutu içinden çıkan kapak tasarımını bir hayli beğendik. Hem telefonun gövdesini biraz kalınlaştırarak elde tutumu kolaylaştırıyor, hem de güzel görünüyor açıkçası. Elbette Lenovo tarafından farklı kapak seçenekleri de mevcut. Dilerseniz sonradan farklı kapakları da, farklı arka kapakları da satın alabilirsiniz. Hazır kutu içerisinden bahsetmişken burada bir çerçeve korumasının yer aldığını da belirtelim. Kutudan ayrıca kuşkusuz bir şarj cihazı da çıkıyor fakat kulaklık göremiyoruz. Lenovo onun yerine bir çevirici adaptör bırakmış kutuya. Evet, tahmin edebileceğiniz gibi Moto Z'de üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi yok. U S B C üzerinden müzik dinleyebiliyorsunuz. Ee, burada ayrıca bir kulaklık da, kutu içinde bir kulaklık da bulsak iyi olur demeden geçemiyoruz maalesef.
Telefon ince olduğu kadar arka yüzündeki desen tasarımıyla da bir o kadar güzel görünüyor. Fakat arka yüzeyin çok fazla parmak izi tuttuğunu da söylemek lazım. Neyse ki e, az önce bahsettiğimiz bu kutu içinden çıkan kapakla bunu engelleyebiliyorsunuz. Telefonun arka yüzünde yine baktığımızda üst tarafta geniş bir kamerayı görüyoruz. Alt kenarda mod kullanımı için on altı adet altın kaplamalı pin yer alıyor. Ön tarafta da beş nokta beş inç boyutundaki ekran üzerine flashlı bir kamera. Yine altında da parmak izi sensörü bulunuyor. Parmak izi sensörü tam anlamıyla parmak izi sensörü olarak çalışıyor. Yani bu tuşu ana ekrana dönmek için kullanamıyorsunuz. Bu işi sanal butonlar üstleniyor. Ekranda görebileceğiniz sanal butonlar e, bu işi üstlenmiş. Açıkçası bu kullanım kafa karıştırıyor. Çünkü ana ekrana dönmek istediğinizde kendinizi ister istemez parmak izi okuyucusuna basarken buluyorsunuz ama dönmüyor ekran. Ee, onu da söylemek lazım. Öte yandan tabii parmak izi okuyucusunun şöyle de güzel bir işi var. Onu da söylemek lazım. Telefonu uyandırırken kullandığınız parmak izi okuyucu aynı zamanda ekranı kapatmak için de kullanılabiliyor. Yani ekranı kilitlemek için ayrıca bir güç butonu basmak zorunda değilsiniz. Ee, hem parmak izi okuyucusuna basarak ekranı açabiliyorsunuz. Sonrasında kapatabiliyorsunuz telefonu. Bu arada güç butonu ve ses butonları telefonun sağ kenarında yer alıyor. Onu da söyleyelim. Başka da etrafında bir şey yok. Moto Z'nin ekranı şu an piyasadaki en iyi ekranlardan biri. beş nokta beş inç boyutundaki ekranın paneli AMOLED. Renk canlılığı ve doygunluğu e, açıkçası gayet hoşumuza gitti. Ee, öte yandan tabii beş yüz otuz beş P P I piksel yoğunluğuna sahip olduğunu söyleyelim ve bin dört yüz kırka iki bin beş yüz altmış piksel çözünürlük sağlıyor ekran. Ekran koruması olarak S yedi Edge ve V yirmi modellerinde de yer alan Gorilla Glass dört tercih edilmiş. Telefonun ekran gövde oranına baktığımızda fiziksel parmak okuyucunun yer almasına karşın yüzde yetmiş iki seviyesinde olması da sevindirici. Ekrana ve elbette işletim sistemine ilişkin önemli bir detaysa son zamanlarda Galaxy S yedi, S yedi Edge ve L G G beşte gördüğümüz Always On, yani her zaman açık modunun telefonda bulunmaması. Ancak açıkçası daha iyi bir şey var Moto Z'de. Moto Gösterim adında bir mod var. Moto Gösterim ekran kapalıyken elinizi telefona yaklaştırdığınızda Always On benzeri bir, e, bir ekranla karşılaşmamızı sağlıyor. Bu ekranda saati ve bildirimlerinizi görebiliyorsunuz. Bu sayede hem ekran sürekli açık kalmayarak her ne kadar az da olsa pil ömrü tüketilmemiş oluyor, hem de saat ve bildirimleri görmek için ekranı uyandırmanız engellenmiş oluyor. Akıllıcı bir yöntem doğrusu. Bu arada Moto gösterimi uygulamalar arasında Moto simgesinden bulabilirsiniz. Burada ayrıca telefonu daha sezgisel kullanabileceğiniz daha bir dizi seçenek daha sunulmuş durumda. Telefonun işletim sistemine de göz atalım. Moto Z ilk açıldığında Android altı sıfır bir işletim sistemiyle geliyor. Fakat hemen Android yedi sıfır e, Nougat güncellemesini alabiliyorsunuz. Yani güncelleme konusunda sıkıntınız yok. Telefonun Android yedi sıfır ile gelmesinin yanında Google'ın Daydream V R uyumlu olduğunu da e, bu noktada söyleyelim. Şu an resmi Daydream V R sayfasında Google Pixel'lerin hemen yanında farklı marka olarak duran ilk telefon Moto ailesi oluyor. İşletim sistemine ilişkin çok anlatılacak bir şey yok. Android yedi sıfırın bütün avantajlarını sunan telefon stok Android kullanıyor. Böylece gayet sade bir kullanım sunulmuş. Elbette sizler yine farklı tema ve launcher seçeneklerini tercih edebilirsiniz. Şimdi gelelim Moto Z'nin teknik kadrosuna. Snapdragon sekiz yüz yirmi birli modelleri birkaç adet sınırlı olarak görüyoruz. Önümüzdeki dönemde ise Snapdragon sekiz yüz otuz beşli modellerle tanışacağız. Ancak şu sıra piyasada amiral gemisi statüsündeki telefonlarla birlikte Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemci bolluğu yaşanıyor. Moto Z de bu telefonlardan biri. Snapdragon sekiz yüz yirmiden güç alan telefon iki adet bir nokta sekiz gigahertz, iki adet de bir nokta altı gigahertz'den oluşmak üzere dört çekirdekli bir yonga setine sahip. dört gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili hafıza ile beraber sunulan Moto Z'de ayrıca Adreno beş yüz otuz grafik birimini görüyoruz. Telefonun dahili hafızasını microSD kart yoluyla iki yüz elli altı gigabayt daha arttırmanız mümkün. Bu teknik kadrosuyla şu an piyasadaki en hızlı telefonlar arasında yer alan Moto Z iki bin altı yüz miliamper kapasitesinde yer alan bir bataryaya sahip. Telefon ince olmasından dolayı dar bir bataryayı tabii ki üzerinde taşıyor. Buna bağlı olarak geliştirdiği performans daha sonra sizlere aktaracağız. Kablosuz bağlantılarına baktığımızda sekiz yüz iki on bir A C Wi-Fi bağlantı desteği sağlayan telefonun Bluetooth dört nokta bir versiyonunu desteklediğini görüyoruz. Wi-Fi Direct ve L T E desteği de kuşkusuz yer alıyor. Moto Z L T E kategori dokuz olarak Amerika'da satışa sunulurken elimizdeki model L T E kategori altı seviyesinde geliyor. Son olarak telefonun su sıçramalarına karşı dayanıklı olduğunu ancak suya karşı ekstra koruma taşımadığını söyleyelim ve şimdi Moto Z ile aldığımız test sonuçlarına geçelim. Moto Z'ye uyguladığımız sentetik testlerde ilk olarak Geekbench'e baktığımızda telefonun burada çoklu çekirdek performansıyla beş bin yüz altmış yedi puan ürettiğini görüyoruz. Bu skorla H T C One'un dört bin dokuz yüz altmış iki skorunu geride bırakmayı başaran Moto Z, Samsung Galaxy S yedinin beş bin üç yüz otuz yedilik ve S yedi Edge'in beş bin üç yüz doksan sekiz puanlarını ise az farkla takip ediyor. AnTuTu Benchmark'ta da yüz otuz bir bin sekiz yüz kırk üç puan toplayan telefon burada ise S yedi Edge ve S yedinin yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuz binlik skorlarını geride bırakarak H T C on, L G G beş ve Z T Axon yedi ile yan yana duruyor. Bu sonuçların günlük kullanıma etkisi ise amiral gemisi seviyesindeki telefonlardan beklenebilecek seviyede elbette. Gayet akıcı çalışan telefon zorlayıcı oyunların altından da bekleneceği üzere başarıyla kalkıyor. Epic Statel testimizde iki K çözünürlükte altmış F P S sonuç alan, ayrıca Real Racing üç ve Mortal Kombat X gibi oyunlarda da tek, teklemeden oyun keyfi sunan Moto Z e, elbette ince yapısından dolayı olsa gerek biraz oyun oynarken ısınabiliyor, onu da söyleyeyim. Hazır oyundan bahsetmişken ses ve video noktasına da değinmek gerek. Telefonun sunduğu görüntü zaten muazzam. Ee, ses ise onu destekler nitelikte bize sunulmuş hoparlör olarak Ahize kısmını e, kullanan Moto Z böylece oyun oynarken veya video izlerken hoparlörü parmağınızla kapatmanızı da engel, engellemiş. Bu da oldukça hoş bir detay. Peki telefon pil performansı nasıl, ondan da bahsetmek lazım. Telefonun iki bin altı yüz miliamper kapasitesinde bir batarya ile geldiğini söylemiştik. Moto Z tasarım odaklı bir telefon olduğu için rakiplerine oranla nispeten dar bir bataryaya sahip. Moto Z'ye yaptığımız testler neticesinde gördük ki karışık kullanım neticesinde yirmi dört saat kullanım imkanı sağlayabiliyor. Bu sonuç hiç fena değil ancak Lenovo'nun Moto Z için iddiası olan otuz saati bulamadığımızda söylememiz gerekiyor. Her zaman uyguladığımız doksan dakikalık H D video testimiz sonucunda bataryanın yüzde yetmiş yediye gerilediğini söyleyebiliriz. Bu da doksan dakikada yüzde yirmi üçlük bir kullanım demek. Bu skor açıkçası iki bin altı yüz miliamperlik bir batarya için fena değil. Çünkü bu testi kısa bir süre önce incelediğimiz L G V yirmiye uyguladığımızda üç bin iki yüz miliamper bataryalı V yirminin yüzde yirmi dokuz pil tükettiğini görmüştük. O anlamda Moto Z'nin pil performansı bu seviyede ince bir telefon için gayet ideal. Pil sonuçlarını e, toplu olarak verirsek eğer Moto Z'nin on saat dolaylarında konuşma süresi, altı buçuk saat süresince web dolaşım performansı, on bir saate kadar da e, video oynatımı sergilediğini söyleyebiliriz. Peki telefonu ne kadar da şarj edebiliyorsunuz? Moto Z'yi yalnızca on beş dakikada şarj ederek yüzde yirmi yedisini doldurmanız mümkün. Kablosuz şarjı desteklemeyen ancak hızlı şarj desteği gösteren Moto Z yetmiş dört dakikada da ise yüzde yüz seviyesine batarya ulaşabiliyor. Yine burada kısaca L G V yirmi ile kıyaslayacak olursak V yirmide gereken süre seksen dakika olarak daha önce yaptığımız testlerde karşımıza çıkmıştı. Evet, Moto Z'nin kameralarına da bakalım. Moto Z ana kamerasında bizlere on üç megapiksel seviyesinde bir sensör getiriyor. f bir nokta sekiz diyafram açıklığı, lazer otofokus ve optik imaj sabitleyicisinin sahibi olan telefon arka yüzde çift led flaşı da bizlere sunmuş. Ön tarafta ise beş megapiksel seviyesinde bir kamera görüyoruz. Bu kamera için de iyi bir haber, yanında led flash bulundurması. Böylece karanlıkta selfie çekmek Moto Z ile sıkıntı olmaktan çıkıyor. Ayrıca buradaki lensin de f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olduğu bilgisini de verelim. Moto Z ile yaptığımız çekimlerde gerçekten memnun edici sonuçlar aldık. Optik imaj sabitleyici ve sıfır deklanşör gecikmesi bu telefonu özellikle gündüz çekimlerinde iyi bir fotoğraf makinesi haline getiriyor diyebiliriz. Bu alanda Samsung ve L G ile rekabette olan Moto Z yine de sizleri fotoğrafta karanlık e, sahnelerde grenlerle karşılaştırabiliyor. Özellikle düşük ışıkta hareketli çekimlerde blur efekti, bulanıklık efekti görmeniz mümkün, onu da söyleyelim. Moto Z'nin kamera arayüzüne baktığımızda burada bizlere bir profesyonel modun sunulduğunu görüyoruz. Bu oldukça sevindirici çünkü artık üst segment, üst seviyeye bir telefonda artık bu özelliklerin atlanmaması gereken, e, gerektiğini düşünüyoruz. Buradan I S O, beyaz dengesi, diyafram e, işte diğer ince manuel ayarları yapabiliyorsunuz. Öte yandan profesyonel mod yalnızca arka kamerada değil ön kamerada da çalışıyor. Bu da bir diğer güzel haber. Kamera ara biriminde ayrıca panorama, H D R, güzellik modu, ağır çekim gibi modlarda bizlere sunulmuş. Fakat arayüz açıkçası zenginlik bakımından Samsung ve L G amirallerinde, amiral gemilerinde, e, işte S yedi veya L G G beşte gördüğümüzden, e, daha yalın bir kullanım sunuyor. Arayüzde en çok takıldığımız noktalardan biri ise çektiğiniz fotoğrafları açmak için galeriye ulaşmak istediğinizde ekranı sağdan sürüklemeniz gerekmesi. Onun yerine bunun için arayüze bir tuş yerleştirebilirdi. Çünkü sağdan sürüklemeye çalıştığınızda bazen yanlışlıkla fotoğraf çekebiliyorsunuz ve başka gariplikler de olabiliyor. O açıkçası oraya bir tuş yerleştirirse daha güzel olabilirmiş. Moto Z'nin video noktasında ise otuz F P S'de dört K video kaydı yapılabildiğini, bin seksen p çözünürlükte de altmış F P S video çekebildiğini söyleyelim. Art, arka kamera üzerinde ağır çekim video çektiğinizde de yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S performans alabiliyorsunuz. Moto Z için D X O Mark'ın verdiği not seksen dört puan. Bu da onu iPhone altı S Plus ve Nexus altı P ile aynı basamağa yerleştiriyor. Evet, halen S yedi Edge ve H T C on seksen sekiz puanla tepedeler. Hatta onların üzerinde Google Pixel seksen dokuz puanla yer alıyor. Ancak Moto Z'nin kamerası da onları çok yakından takip edebilecek seviyede. Evet, incelemeyi noktalamadan önce son olarak Moto Z ile birlikte tanıtılan modlardan da bahsetmek lazım. Modda modlar Moto Z'nin kullanımını bir hayli zenginleştirebiliyor. Elimizde dört adet moto mod bulunuyor. Bu modları tıpkı az önce bahsettiğimiz arka kapak gibi Moto Z'nin arkasına kolayca yerleştirebiliyorsunuz. Bunlar neler peki? Insta-Share Projector, Off-Grid Power Pack, Hasselblad True Zoom ve J B L SoundBoost hoparlör. İlk olarak Insta-Share Projector'dan söze başlayalım. Sonra sırasıyla devam edelim. Insta-Share Projector, Moto Z'nin bir projeksiyon cihazına çevrilmesini sağlıyor. Telefondaki görüntüyü yetmiş inç boyutunda bir ekrana kadar bir duvara yansıtabilen bu cihaz beraberinde ek bataryayı da taşıyor. Bu sayede telefonunuzdaki pil ömrü azaldıysa bile ek bir saate kadar e, projeksiyon performansı alabiliyorsunuz. D L P projektör teknolojisini kullanan ve görüntü çözünürlüğü sekiz yüz elli dört çarpı dört yüz seksen piksel yani dört yüz seksen p olan bu cihaz on bin saate kadar e, lamba ömrü sunabiliyor. Görüntü kalitesi ise iyi denilecek seviyede. Elbette bu cihazdan yüksek bir görüntü performansı beklemek hata olur. Mobil anlarda ailenizle birlikte veya toplantıda telefonunuzdaki görüntüleri hızlıca yansıtabilmenizi sağlıyor ki bu da gayet yeterli bir kullanım. Elbette kaliteyi belirleyen en büyük etkenlerden biri de ortam ışığı. Bu cihazda karanlık ortamda gayet keyifli bir kullanım yakalayabiliyorsunuz. Off-Grid Power Pack ise ek batarya olarak kullanılabiliyor. yetmiş dokuz gram ağırlığında olan bu cihaz Moto Z'yi altı nokta iki milimetre oranında kalınlaştırabiliyor. iki bin iki yüz elli miliamper kapasitesinde bataryayı taşıyan bu cihaz Moto Z'ye toplamda yirmi iki saate kadar ek pil desteği sunabiliyor. Özellikle Moto Z'nin pili bana yetmez diyen kullanıcılar tarafından oldukça rağbet göreceğini düşünüyoruz.
Hasselblad True Zoom Moto Z'den daha geniş ölçüde bir kamera performansı bekleyenler için bir Moto Mod. on iki megapiksel sensöre sahip olan bu cihaz otuz F P S'de bin seksen p video kaydı yapabiliyor. E, C M O S sensörü taşıyan Hasselblad True Zoom, e, on x optik dört x dijital zoom yeteneğine de sahip. Hasselblad True Zoom'un özellikle manuel yaklaştırma yeteneğinden oldukça hoşlandık. Görüntü kalitesi de gayet başarılı. Peki bu cihazların fiyatları neler? Hemen onu da söyleyelim. J B L SoundBoost şu an üç yüz doksan dokuz T L olarak raflarda bulunabiliyor. Off-Grid batarya ise yaklaşık yüz doksan dokuz T L fiyatla satışta. Yine Hasselblad True Zoom fotoğraf makinesi aparatı Moto Mod ise yedi yüz doksan dokuz T L ve tabii ki InstaShare'de, e, herhalde modlar arasındaki en pahalısı sekiz yüz doksan dokuz T L olarak raflarda bulunabiliyor. Son olarak bu modları gelecek Moto Z akıllı telefonların hepsinde kullanılabileceği bilgisini verelim, artık sonuç bölümüne geçelim. Evet, Moto Z'yi tüm detayları değerlendirdikten sonra artık incelememizi sonuçlandıralım. Sonuç olarak Moto Z işlevselliği, tasarımı ve kullanımı zenginleştiren Moto modlarıyla özel akıllı telefonlardan biri olmayı başarıyor. Fiyatıyla da diğer amiral gemisi statüsündeki akıllı telefonlarla arasında iyi bir denge kuran Moto Z şu anda piyasada en iyi performansı gösteren akıllı telefonlardan biri. Ha, telefonla ilgili eleştirdiğimiz yanlar da oldu tabii ki. Sizlere aktardık bunları zaten. Kısaca özetleyecek olursak üç buçuk milimetrelik jack girişin olmaması, kutu içerisinde bir kulaklık yer almaması, parmak izi sensörünün home butonu olarak kullanılamaması ve kablosuz şarj desteği bulunmaması gibi noktalarda telefonda gördüğümüz eksikliklerden bazıları. Elbette kameranın düşük ışık ve hareketli koşullarda bulanık fotoğraflar üretebilmesi de bunlardan biri. Fakat genel tabloya baktığımızda Moto Z'nin eksik yanlarından çok daha fazla artısı olduğunu görüyoruz. Yine Moto Mod'a dönersek mesela kullanıcılar bu telefonu satın aldıktan sonra e, kendi kullanım ihtiyaçları doğrultusunda diledikleri gibi özelleştirme imkanına sahipler. Bu arada Lenovo yetkililerinin açıklamasına göre daha pek çok farklı mod seçeneği de gelecekte karşımıza çıkacak. Bizler de en az sizler kadar merakla bekliyoruz. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.